Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün zaman ve ömrümüzde ibadet disiplini gibi bir başlıkla bu konular üzerinde duralım inşallah. En son olarak değerli kardeşlerim, ibadetler üzerinde bazı önemli konuları görmüş, gerekli konuları görüşmüştük. Bunları şöyle kısaca bir hatırlatalım inşallah. İbadetlerimizi tam ve kamil yapmalıyız. Kusur etmemeye gayret etmeliyiz. Ama elimizde olmayan şer'i bir kusur, bir mazeretimiz varsa hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu onu kabul eder. Bizlerin o sıradaki ibadetlerimizi ya kısmen hafifletir veya tamamen kaldırır. İnsanın kendi nefsinin tembelliğinden, aczinden olan kusurlardan korkması gerekiyor. Bunun en başında da zamanı iyi kullanmamak gerekir. Bugün biraz üstünde duralım bunun inşallah. O dersimizde de helekel müsevvifun, yani ceyim, cam diyenler, iyi işlerini, hayırlı işlerini ileriye erteleyenler, işte yapacağım, edeceğim, tutacağım diye hep ceyim, cam diyenler helak oldular diyordu Peygamberimiz. İnsanların ölüm anında Rabbim bana biraz daha ömür ver, yapmadığım ibadetler var, kazasını yapayım, telafi edeyim, İçimden geçen bazı planlarım, ibadetlerim var, onları hemen eda edeyim, biraz daha bana ömür demesinin hiçbir fayda sağlamayacağı, ömür geldiği zaman bir saniye öne veya ertelemeye alınmayacağı açık seçik beyan ediliyordu. Değerli kardeşlerim, ibadeti Allah için yapmak ve bu ibadete hiçbir başka varlığı ortak koşmamak en temel özelliklerinden ya da gerekli olanlardan bir tanesidir. Riya ve sum'a, riya Allah'tan başkası için amel etmek, gösteriş diyoruz biz bu, gösterme. Sum'a da işittirme, yani yapmış olduğu iyi işlerini diliyle söyleyerek başkalarına anlatma ve bundan da bir kendine pay biçme, övünme, sevilme arzuları. Az da olsa devamlı yapma ve ameli görmeme. Yani devamlı yapılan daha hayırlı, daha güzeldir. Afdalul amal Edvemuha. Amellerin en faziletlisi, en hayırlısı devamlı yapılan diyor Peygamberimiz ve in kalle, az da olsa. Ve bütün bu ibadetleri yerine getirdikten sonra ucube düşmemek, ameli görmemek, kendini görmemek gerekir. Amele de güvenmemek gerekir. Çünkü ameller birer vesiledir. Bizi cennete götüren amel değildir. İmanımızdır, Allah'a boyun eğişimizdir, yalvarıp yakarışımızdır. Allah'ın bize olan lütfu ihsanıdır. Yoksa amel dediğin ne? Allah Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu nimetleri bir kenara koy, karşılığında yaptığın ameli, ibadeti bir kenara koy, terazide tart bunları. Oho, nimetler karşısında Cenab-ı Allah'ın sayısız, aklımıza bile gelmeyen nice bin nimeti karşısında nimet olup olmadığının farkına bile varamadığımız nice milyarlarca nimetlerin karşısında bizim bir avuç ibadetimizin lafı mı olur? Öyleyse sevgili Peygamberimizin hadisini bir daha hatırlayalım. Hiç kimse ameliyle cennete gidemez diyor Peygamberimiz. Sen de mi ya Resulallah diyorlar. Evet ben de diyor. Meğer ki Rabbimin rahmeti beni çepeçevre sarar, kuşatır, korur, cenneti koyar başa. O yüzden cennet kelimesi hep miras şeklinde anlatılır müminlere, miras kalır anlamında. Değerli kardeşlerim, bir de hiç şüphesiz bu ibadetleri güzelce iştahla, arzuyla yerine getirmek için ilmin yanında salihlerle düşüp kalkmak da güzel bir şeydir. Salihlerle, sadıklarla oturarak onların ibadetine bakmak dolayısıyla bizi iki şeye sevk eder. Bir, kendi ibadetimizi az buluruz. Ya bizimki de ibadet mi deriz. Daha çok çalışmamız gerekir deriz. Bizi gayrete sevk eder. İkincisi de tembelliğimizi kırar. Bizim yapılmaz zannettiğimiz nice güzellikleri bakarız ki karşımızdaki insanlar rahat rahat yapıyorlar. Demek ki yapılabilirmişler. Bize de bir iştah gelir, bir gayret gelir. Biz de onlara benzeriz, yaparız inşallah. Ameller önce taklitle başlar, sonra taklit tahkike erer inşallah. Değerli kardeşlerim, bu yüzden Bulunduğumuz memlekette dini bilen ve yaşayan salih insanlar, alim insanlar, Rabbani insanları ziyaret etmemiz gerekir. Bu koronavirüs belasının bizleri evlere hapsetmesinin en büyük zararlarından bir tanesi de kalbimizin nurlu kalplerle karşılaşıp sohbetten mahrum kalışıdır. Halbuki Cenab-ı Allah'ı zikirle, fikirle, ibadetle nurlanmış salih insanlarla beraber olduğumuz zaman onların kalplerinden bizim kalbimize nur yansır, inikas eder. Onların boyasına boyanırız. Onların manevi atmosferi mıknatıs gibi bizi çeker ve bizim de içimizden dünya sevgisi gider, mal mülk sevgisi gider, Allah'a karşı bir özlem, bir ibadete heves uyanır. Ahiret gözümüzde daha bir değer kazanır, iyi insanlardan oluruz. Değerli kardeşlerim, bunları anlatmıştık. Biz daha fazla üzerinde durmaya hatırlatıp geçelim. Sonuçta riyazet gerekiyor. Yani mücahede gerekiyor, mücadele gerekiyor. Hiç şüphesiz Allah'a ibadet aslında zor değildir. Ve yapılan ibadetler de bizim menfaatımızdadır. Bunu çok söylüyoruz. Yani ibadetler hem doğrudan ibadetler, yani namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, zikrullah, tilaveti Kur'an gibi ya da dolaylı ibadetler. Yani dünya hayatını yaşarken sosyal ilişkilerde Cenab-ı Allah'ın kanunlarına göre hareket etme. Evlenirken şeriata göre, boşanırken şeriata göre, kazanırken şeriata göre, harcarken şeriata göre hareket etme. Yani ziraatçıysak ziraatımızı, tüccarsak ticaretimizi, zanaatkarsak sanatımızı, işçiysek işçiliğimizi, memursak memurluğumuzu, idareciysek idareciliğimizi, her neyse Allah'ın kanunlarına uygun bir şekilde yapmak zaten bizim menfaatımızdır. Ve yaptıkça bize bir huzur gelir, bize bir mutluluk gelir elhamdülillah. Yeryüzünün en tatlı işi vazifesini yaptıktan sonra hissedilen vicdan huzurudur. O rahatlık, o mutluluk var ya, her şeye bedel. Yani kazanmanın mutluluğu, başarmanın mutluluğu elhamdülillah.